Merhabalar, ben Çağatay Çelik. Bugün sizlere gıda takviyelerinde kalitenin önemi ve bunu sağlamak için neler yaptığımıza değinmek istiyorum. Kaliteli ham madde demek de ne demek istiyorum? Bir, şimdi ham maddenin sertifikalı olması çok önemli. Standartize ve sertifikalı. Çünkü içinde ne var onu biliyor olmanız lazım. İkincisi, mümkün mertebe biz Vitafenix olarak patentli ham maddeler kullanmaya çalışıyoruz. Bu ne demek? Patentli ham madde bir özelliği olan kendine göre bunu patentlemiş ham madde ya da klinik çalışması olan ham maddeleri kullanmaya çalışıyoruz. Burada zaten ham maddede ödün verirseniz ne yaparsanız yapın o ürün kaliteli olmuyor. İkincisi formül demiştim. Şimdi formüller o kadar şey ki baktığınız zaman bir kombinasyon yapıyorsunuz. Şimdi bu kombinasyonu hangi ürünleri kullandığınız, hangi endikasyon için bu ürün ham maddeleri kullandığınız önemli. E bunun arkasında bilim olması lazım, klinik deneyim olması lazım. O yüzden de biz her zaman arkasında, formüllerimizin arkasında klinik bilgisi olan çok önemli doktorlar, diyetisyenler, eczacılarla çalışıyoruz. Üçüncüsü Ar Ge ve üretim. Şimdi Ar Ge'ye gelecek olursak biz bir formül yapıyoruz ve bu formülün içindeki ham maddelerin birbirine uyumu ve bunların sinerjik etkisinin olması çok önemli. O yüzden de bu Ar Ge sırasında bunun stabilizasyonu, ne kadar uzun sürede kalabilir, onları deneyimlemesi çok önemli. O yüzden Ar Ge önemli. Bunun dışında üretim önemli. Şimdi üretim, siz ne kadar iyi ham madde kullanırsanız kullanın, iyi bir üretim merkezinde üretmezseniz zaten o kaliteli bir ürün olmuyor. O yüzden de üretim merkezinde de ödün vermeden, kaliteden ödün vermeyen bir üretim merkezinde çalışmanız. Bu da G M P'si olacak, helal koşer sertifikası olacak, çok deneyimli bir ekibi olacak ve bununla beraber de girişten ve sonuna kadar, kutulanmaya kadar hiçbir şekilde kaliteden ödün vermeyecek üretim merkezleriyle çalışmamız gerekiyor. Biz ürünlerimizi üretirken ne diyoruz? Öncelikle zarar verme. O yüzden de kalite çok önemli. Vitafenix olarak tüketicilerimize en kaliteli ürünleri sunmak için elimizden geleni yapıyoruz.